Tarihi Kentler Birliği'nin iki bin yirmi iki Meclisi Olağan birinci toplantısı Kahramanmaraş'ta yapıldı.
Tarihi Kentler Birliği'mizin yapmış olduğu bu meclis toplantısının.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde meclis toplantı salonunda yapılan toplantıda konuşan Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Türkiye'de eski şehirlerin restorasyonunda güzel örneklerin ortaya çıktığını belirtti.
Artık Türkiye'nin dört bir yanında sadece kamuya ait eski eserler değil, sivil mimarlık eserleri de çok güzel restorasyon örnekleriyle yeniden hayat bulmaktadır. Bu yenileme modeli şehirlerimizin kaybolan ustalarının yeniden ortaya çıkaracağını da düşünüyorum. Bu nedenle usta yetiştirilmesini desteklememiz gerektiğini de ifade ediyorum. Ayrıca eski eser restorasyonlarında sokak ve mahalle planlaması sorunu da çözmemizde bu sürece çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Zamanla terk edilen bu eserlere yeni hayat tarzlarının standartlarının uyumlanabilmesi ve mahalle bazlı bir rehabilitasyon ortaya koyabilmemizin önemli olduğunu düşünüyorum.
Toplantının ardından müze özendirme yarışmasına başvuran belediyelere ödülleri takdim edildi. on beş belediyenin on yedi müzeyle başvurduğu yarışmada yedi kategoride ödül verildi. Programın ardından kente gelen belediye başkanları, meclis üyeleri ve katılımcılara kentin tarihi kültürel yerleri gezdirildi.
bin sekiz yüz altmışlarda Amerikalılar tarafından yapılmış. Burada bir miktar daha okul var. Bu tür üç beş yüz tane okuldan bir tanesi bu.